Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kalıtımla ilgili 10 tane soru çözeceğiz. Çok fazla uzun zamanınızı almayacağım. Şimdi bazı özellikler verilmiş. Buna göre özellikle kare, daire veya üçgen yerine yazılacak kavramlar aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşlar bize. Şimdi kare olarak ne demiş? Genotipte yer alan, fenotipte etkisi görülmeyen gendir. Bir genin genotipte yer almasına rağmen fenotipte kendini göstermemesinin sebebi nedir? Bu genin çekinik olmasıdır arkadaşlar. O yüzden karenin altında muhakkak çekinik yazması gerekiyor. Tabi burada gördüğünüz üzere <clears throat> B ve D şıkkında çekinik yazıyor. Yani cevabımız ya B olacak ya da D olacak. Daireye bakarsak fenotipte etkisi her zaman görülen gen baskın gendir arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bu genleri biz çift şeklinde yazıyoruz. Bir tane baskın genin olması yeterli biliyorsunuz. Bu genin kendini gösterebilmesi için, yani fenotipte gösterebilmesi için. Yine herhangi bir eleme yapamadık. Yani şıklarımız B de olabilir veya D de olabilir doğru cevabımız. Dişi ve erkekten gelen genlerin farklı özellikte olma durumuna biz heterozigot diyoruz. İşte burada D şıkkını ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Çünkü ne diyor? İşte normalde dişi ve erkekten gelen genlerin farklı olması heterozigot olma durumudur. O yüzden D şıkkını eliyoruz ve cevabımız ne oluyor? B şıkkı oluyor. Yani Bolu'nun B'si oluyor. Dolayısıyla hemen B şıkkını ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız B. Evet. İkinci sorumuza bakarsak, ikinci sorumuzda da yine bazı genetik özellikler verilmiş bezelye bitkisiyle ilgili. Tohum şekil olarak bakıldığında şişkin, yani küre şeklinde olabilir veya buruşuk şekilde olabilir ama düzgün tohum, yani diğer bir ifadeyle bazı kaynaklar buna şişkin de diyebilir arkadaşlar. Düzgün tohum buruşuk tohuma baskındır. Sarı renkli tohum yeşil renkli tohuma baskındır. Tohum zarfı, ki tohum zarfını şöyle ifade etmiştim. Mesela buna tohum zarfı derseniz arkadaşlar içinde neler var? Bezelyeler var. İşte bezelyeleri içinde saklayan bu zarf kısmı tohum zarfı olarak isimlendiriliyor. Tohum zarfı düz olabilir veya burada da gördüğünüz gibi bakın burada boğum boğum durum var. Boğumlu olabilir ama şunu unutmayalım. Düz tohum zarfı buruşuk veya diğer bir ifadeyle boğumlu tohum zarfına nedir? Baskındır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş bize. Tohum şekli düz olan bir bezelye. Tohumun şekli düz olan bir bezelye diyor.
Genotipi homozigot baskın ya da heterozigot baskındır. Doğru. Yani bize şunu söylemeye çalışıyor. Tohumun şekli düzse diyor, bunun genotipi homozigot düz de olabilir veya heterozigot düz de olabilir diyor. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü bu baskın bir özellik olduğu için homozigot veya heterozigot olma durumunda bu özellik kendini her şekilde ne yapacaktır? Gösterecektir. O yüzden A şıkkına yanlış diyemeyiz. Tohum rengi yeşil olan bir bezelyenin, bakın tohum rengi yeşil demek çekinik demek arkadaşlar. Şimdi biz genellikle bezelye dediğimizde aklımıza yeşil renkli bezelyeler geliyor ama bakın yeşil renkli bezelye aslında sarı renkli bezelyeye göre çekinik bir özellik. Bunu unutmayalım. Tohum rengi yeşil olan bir bezelyenin genotipi AA şeklinde yazılabilir. Evet, bu da doğru. Çünkü bu çekinik bir özelliktir ve küçük harflerle yazılmak zorundadır. Ve her ikisi de muhakkak küçük olmalıdır. Bir tanesi büyük olsaydı zaten tohum rengi ne olacaktı? Sarı olacaktı. Tohum rengi sarı olan bir bezelye, yani bu buradan bahsediyor arkadaşlar. Yeşil renk geni de bulundurabilir. Evet, bu doğru bir özelliktir yine. Çünkü dikkat ediyorsanız sarı baskın bir özelliktir. Mesela sarı tohum rengini büyük S ile gösterirsek yanında küçük S de olabilir ki küçük S ne anlama geliyor burada? Yeşil anlamına geliyor. Her ne kadar yeşil bezelye genini taşısa da bu bezelyemiz baskın olan genden dolayı sarı renkli olacaktır diyoruz. O yüzden C şıkkı da yanlış değil. D'ye bakalım. Tohum zarf şekli düz olma geni. Bakın düz olma geni baskınmış. O yüzden büyük D ile gösterilebilir. Tamam. Boğumlu olma geni ise B ile gösterilir diyor. Bakın bu yanlış bir şey. Çünkü biz eğer bir genin baskınını D harfiyle, yani büyük D harfiyle gösterdiysek o genin çekinik olanını muhakkak neyle göstermemiz lazım? O harfin küçüğüyle, yani küçük d ile göstermemiz lazım. Burada ne ile göstermiş? B ile göstermiş. Bunu yapamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Şimdi bir karakter yönünden hangi karakter olduğunu bize vermemiş. Yani hangi karakter olduğu bizi ilgilendirmez. Yani biz sadece baskın mı, işte heterozigot mu, homozigot mu, çekinik gen var mı? Onlara bakarak karar vereceğiz bu soruda arkadaşlar. Bu bezelyelerden genotipi homozigot saf döl olanlar hangileridir diyor bize. Yani burada işimiz çok kolay. Her iki harfte biliyorsunuz genler iki harfle ifade ediliyor. Alel genler oldukları için. Alel genlerden her ikisi de aynı harfle ifade edildiyse, yani aynı harfin büyüğüyle veya aynı harfin küçüğüyle ifade edildiyse biz bunlara saf döl yani homozigot diyoruz. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar bu bakın saf döl.
Çünkü her ikisi de büyük A büyük A ile ifade edilmiş. Homozigot, yani saf dölün Latince kavramı biliyorsunuz homozigottur. Burada X bezelyesi A karakteri artık hangisi ise, yani ne olabilir? Sarı renkli bezelye olabilir, işte düz zarflı bezelye olabilir, uzun bezelye olabilir, mor çiçekli bezelye olabilir. Biliyorsunuz bunlar bezelyelerde baskın özelliklerdir ve büyük harf, iki tane büyük harf yan yana gösterilmiş. O yüzden X bezelyesi saf döldür. Fakat Y bezelyesine saf döl diyemeyiz. Büyük A küçük A yan yana yazılmış. Z bezelyesi yine saf döldür. Mesela buna mor çiçek dediysek, büyük A'ya mor çiçek dediysek, küçük A beyaz çiçek olmak zorunda ve Z bezelyesi beyaz çiçek açabilen bir bezelye bitkisi olarak bizim karşımıza çıkar. Saf döl olanlar X bezelyesi ve Z bezelyesidir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Yine buradaki soruda aynı karaktere ait P ve R özellikleri bakımından saf döl oldukları bilinen aynı karaktere ait P ve R özellikleri. Şimdi aynı karakter mesela nedir? Bir karakter söyleyelim. Bezelyenin çiçek rengi. Bu bir karakterdir arkadaşlar. Bezelyenin çiçek rengi. Mesela P mor çiçek olsun. R beyaz çiçek olsun. R beyaz çiçek olsun. Tamam. Yani bunlar aynı karaktere ait farklı özellikler. İşte karakterimiz ne? Bezelyenin çiçeği. Bezelye bitkisinin çiçeği. P'ye mor çiçek diyorsak R'ye ne diyoruz? Beyaz çiçek diyoruz. Saf döl oldukları bilinen bezelyeler tozlaştırılarak yeni bezelyeler elde ediliyor. Yani şimdi saf döl oldukları demek ne demek? Şimdi P özelliğine mor çiçek dedik. Mesela biz bunu büyük M, büyük M ile gösterelim. Tamam. Büyük M, büyük M. Diğeri de saf döl olduğuna göre bunu da ne yapmak zorundayız? Küçük m, küçük m. Hatta bunun küçük m olduğunu unutmayalım diye üzerine ne yapıyoruz? Bir çizgi çekiyoruz. Yani diyor ki biz bunun ikisini diyor tozlaştırdık. Tozlaştırmak demek çaprazlamak demek arkadaşlar. Size daha önce atmış olduğum videolarda bezelye bitkilerinin nasıl çaprazlandığını anlatmıştım. Şimdi bunu bu şekilde çaprazlayacağız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yeni bezelye bitkisinin fenotipi P özelliğini gösteriyorsa, R baskın özelliktir. Şimdi burada çaprazlama yaparsak dikkat ediyorsanız bütün sonuçlarda ne olacaktır? Şöyle tabii benim çizmem biraz zaman alacak ama büyük M, küçük M. Bütün sonuçlar böyle olacaktır arkadaşlar. Büyük M, küçük M veya işte tekrar burada da yine onu da şöyle yazalım. Büyük M küçük M sonuçları olacaktır. Dikkat ediyorsanız burada baskın olan özellik hangi özellikse, eğer P baskınsa, bizim verdiğimiz örnekte P baskın, P'ye mor renk demiştik. Bu durumda baskın özellikteki gen bakın 4 sonuçta da ne yaptı? Burada kendini gösterdi. O yüzden bezelye bitkisindeki fenotip P özelliğini gösteriyorsa R baskındır diyemezsiniz. Eğer burada fenotipler P özelliğini gösteriyorsa buraya R baskındır diyemezsiniz. P baskındır demeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeni bezelye bitkisinin fenotipi R özelliğini gösteriyorsa o zaman R baskındır demeniz lazım. Yani burada yine R'ye bu sefer ne demiş? Çekinik demiş arkadaşlar. Eğer R özelliğini gösteriyorsa R baskındır deseydi bu şık doğru olacaktı. Bunu da eliyoruz. Yeni bezelye bitkisinin fenotipi P özelliğini gösteriyorsa o zaman P baskındır. Ha işte cevabımız nedir arkadaşlar? C. Yani çaprazlama yaptınız. Eğer bütün sonuçlar P özelliğini gösterdiyse, işte P özelliği ne olabilir? Mesela uzun bezelye olabilir. Bütün sonuçlar bunu gösteriyorsa arkadaşlar o zaman P'nin biz baskın bir gen olduğunu ne yapabiliriz? Hemen söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki sorunuzun cevabı da C olacaktır diyoruz. Bakın sorular aslında dikkat ederseniz çok kolay. Barış yaptığı çaprazlama işleminin sonucunda %100 yeşil tohum zarflı. Hemen yeşil tohum zarfını hatırlayalım. Yeşil tohum zarfı arkadaşlar baskın bir özellikti. Neye göre? Sarı tohum zarfına göre. Şimdi burada karıştırmaması gereken bir şey var. Bakın sarı bezelye rengi baskın yeşil bezelyeye göre. Sarı tohum zarfı çekinik. Neye? Yeşil tohum zarfına. Yani bakın zıt bir durum var. Sarı bezelye yeşil bezelyeye baskın olmasına rağmen sarı tohum zarfı çekinik, yeşil tohum zarfı baskın bir özellikti arkadaşlar. Burada da zaten ne demiş? Biz baskın karakterlerin daha çok ön plana çıkmasını bekliyoruz. Dolayısıyla yeşil tohum zarfı zaten baskın bir özellik. %100 olarak ortaya çıkmış. Buna göre çaprazlama işleminde aşağıdakilerden hangisi genotiplerden biri olamaz diyor. Kullanılan genotiplerden biri olamaz. Bakın burada çaprazlama yaparsanız buradan sadece büyük B büyük B geleceği için arkadaşlar sonuçlarda her zaman bir tane ne olmak zorunda? Bakın büyük B olmak zorunda. Çünkü karşı taraftan yani bakın şuradan tamamen büyük B büyük B gelecek. İsterseniz çaprazlamayı yapalım. Büyük B hemen yanında burada ilk sırada ne var? Büyük B var. Yine büyük B karşı tarafta ne var? Küçük B'yi buraya yazacağız. Sonra ikinci büyük B'ye geçtik arkadaşlar. İkinci büyük B'yi buraya yazdım. Karşı taraftaki ilk büyük B'yi buraya yazıyorum.
Sonra ilk ikinci büyük B'yi tekrar buraya yazdım. Karşı taraftaki ikinci küçük B'yi de buraya yazıyorum. Ve dikkat ederseniz %50 büyük B büyük B, %50 büyük B küçük B, yani heterozigot durumlar meydana geldi. Yani 4 sonuçtan 2 tanesi homozigot büyük B, 4 sonuçtan 2 tanesi de heterozigot büyük B özelliğini taşıyor. Şimdi dolayısıyla bakın burada %100 özellik görünsün diyor. Burada %100 B baskın olduğu için B özelliği %100 bir şekilde ne yapacaktır? Görünecektir. Burada herhangi bir sıkıntı kalmadı. Burada zaten küçük B'nin görünme şansı yok arkadaşlar. Her iki tarafta da büyük B, büyük B var. Bunu eledik, bunu eledik. Burada da yine öyle. Yani burada karşı tarafta sadece büyük B, büyük B olduğu için yine isterseniz çaprazlamayı yapalım yine. Şöyle yapalım. Bakın büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve büyük B, küçük B olacaktır. Hangi sonuçlar? B şıkkındaki sonuçlar. Bakın dikkat ediyorsanız küçük B kendisini gösteremedi. Ama burada bakalım, bakın A şıkkına bakarsak A şıkkında buradan küçük B, buradan da küçük B gelme durumu var. Ve ikisi yan yana geldiğinde küçük b, küçük b özelliği %25 ihtimalle ne yapabilir? Kendini gösterebilir. O yüzden cevabınıza direkt ne demeniz lazım? A demeniz lazım. Çünkü A şıkkındaki genotipleri kullandığınızda %100 yeşil tohum zarfı elde edemezsiniz. %75 yeşil, %25 ne yapmak zorundasınız? Sarı tohum zarfı elde etmek zorundasınız. Ha, zorundasınız derken yanlış anlamayın. Yani sonuç böyle çıkmak zorunda. Ha, ama 100 tane tohum elde ettiğinizde bunun 80 tanesi yeşil, 20 tanesi sarı zarfa sahip olabilir. Yani bu tür farklılıkların olabileceğini söylemiştim. Yani %75, %25 sonuç buradaki olasılık sonucudur arkadaşlar. O yüzden yanlış olan C şıkkıdır diyoruz. Evet, burada yine bir çaprazlama sorusu var. Dişi ve erkek bireylerden. Dişi homozigot AA, erkek heterozigot büyük A küçük A olduğu için heterozigot A özelliğine sahip arkadaşlar. Buna göre Eylül'ün okuduğu problem aşağıdakilerden hangisidir? Saf döl mor çiçekli. Ha, olabilir bakın. Saf döl mor çiçek. Niye olabilir dedim? Çünkü mor çiçek baskın olduğu için büyük A ile gösterilmek zorunda. Saf döl mor çiçek dediği için her ikisi de büyük A olmak zorunda arkadaşlar burada. İki bezelyenin demiş ama.
Yani saf döl mor çiçekli iki bezelyenin. Yani tamam, burada saf döl mor çiçekli bezelyeyi görüyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ama burası saf döl değil arkadaşlar. O yüzden A şıkkı olamaz. Melez döl mor çiçekli iki bezelye demiş. Bu da olamaz. Tamam, bu melez döl ama bu melez döl değil. O yüzden B şıkkı da olamaz. Homozigot uzun boylu bezelye ile homozigot kısa boylu, bu da olamaz arkadaşlar. Tamam, hani buna homozigot uzun boylu diyebilirsiniz. Uzun boyluluk geni baskındı. Ama buna homozigot kısa boylu diyemezsiniz. Neden? Çünkü burada büyük A küçük A var. Yani eğer küçük a küçük a olsaydı tamam bunu söyleyebilirdiniz ama C'yi de o yüzden kabul etmiyoruz. D şıkkında ne diyor? Homozigot uzun boylu bezelye ile heterozigot uzun boylu. Ha, bunu kabul edebilirsiniz. Bu homozigot uzun boylu. Bu da heterozigot uzun boylu tabirine uygun olabilir. Niye? Çünkü uzun boyluluk geni baskındır. Burada uzun boyluluğu büyük A ile göstermiş. Kısa boyluluk o zaman ne olacak? Küçük a. Burası homozigot uzun boylu oluyor. Burası heterozigot uzun boylu oluyor. Ve dolayısıyla bu problem D şıkkındaki anlatılan duruma uygundur diyoruz. Şimdi mor renk çiçekli iki bezelye bitkisi çaprazlandığında, şimdi arkadaşlar burada hemen şunu vurgulamak lazım. Şimdi iki tane mor renkli bezelyeyi çaprazlamışsınız ama beyaz renkli bezelye oluşmuş. Hangi oranda? 3 tanesi morken bir tanesi beyaz oluşmuş. Ha, o zaman bunların şimdi moru büyük M ile ifade edersek o zaman demek ki beyaz renkli çiçek oluşabilmesi için bunlar her ikisi de neymiş? Her ikisi de homozigot mormuş ki 4'te 1 ihtimalle. Şimdi bazen öğrenciler diyecek ki hocam 3'te 1 yazıyor burada diyecekler ama bakın 4 tane sonuçtan 4 tane sonuç 3 ile 1'i toplayın ne yaptı? 4. 4 sonuçtan bir tanesi ne olmuş? Beyaz olmuş. O yüzden 4'te 1 diyorum. 4'te 1 beyaz olması için her ikisinin de heterozigot olması gerekir arkadaşlar. Ve heterozigot oldukları için her ikisi de bir tane beyaz gen taşımak zorundadır burada olduğu gibi. Şimdi verilenlerden hangileri doğrudur? Mor çiçek rengi bezelyelerde baskındır. Evet doğru. Bakın mor kendini daha çok göstermiş. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Beyaz çiçek renginin genotipi homozigottur. Şimdi beyaz çiçek çekinik olduğu için ve çekinik özelliklerin kendini göstermesi için en önemli şartımız neydi? Bunların homozigot olmasıydı. Evet, bunu da doğru olarak kabul ediyoruz. Ataların iki, yani ata, anne ve baba. Biz anne ve babanın genlerini böyle olduğunu söyledik size. Her ikisinin de genotipi saf döldür. Ha, işte bunu söyleyemezsiniz. Eğer burada ataların her ikisinin de genotipi heterozigottur veya melez döldür deseydi doğruydu. Ama saf döldür dediği için yanlış diyoruz arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 yani B şıkkı oluyor.
İki bezelye bitkisi çaprazlandığında, ha çok güzel. Şimdi bu daha önce söylediğimiz şeylere uygun oldu. Ne demiştim? Bezelyelerde sarı renkli bezelye yeşil renkli bezelyeye baskındır. Burada da bakın 4 sonuçtan 3 tanesi sarı renkli bezelye olmuş. Bir tanesi yeşil renkli bezelye. Niye? Çünkü sarı renk bezelyelerde nedir? Baskındır arkadaşlar. Şimdi bu durumla ilgili olarak bazı öğrenciler yorumlar yapmışlar. Sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Doğru mu? Evet doğru. Bu zaten sonuçlar bizi bunu gösteriyor. Dişi atanın genotipi homozigottur. Ha, şimdi arkadaşlar burada bir tane yeşilin oluşabilmesi için bakın sakın unutmayın. Bir tane yani 4 sonuçtan birinin yeşil olması için mesela biz bunu A harfiyle söyleyelim. Büyük A, küçük A. Eğer dişinin genotipi buysa erkeğin de genotipinin bu olması gerekiyor ki burada iki küçük A'nın ne yapabilmesi lazım? Yan yana gelebilmesi lazım. O yüzden dişi atanın genotipi homozigottur diyemezsiniz. Burada dişi ve erkek atanın genotipine ne demek zorundasınız? Heterozigottur demek zorundasınız. Sarı tohum renkli bezelyelerin tamamı saf döldür diyor. Hayır. Şimdi niye hayır? Bakın burada çaprazlamayı yaparsanız ne olacak? Büyük A, büyük A gelecek buradan. Sonra büyük A, küçük A gelecek. Ha işte bu sarı olmasına rağmen nedir? Heterozigottur. Hatta üçüncü çaprazlamayı yaparsanız yine büyük A, küçük A gelecek. Son çaprazlamada ne gelecek? Küçük A, küçük A gelecek. Şimdi burada ne diyor Can? Sarı tohum renkli bezelyelerin tamamı saf döldür. Bakın bunların üçü de sarı olmasına rağmen sadece bu saf döldür arkadaşlar. Diğerleri melez döldür. O yüzden Can'ın söylediği ifade doğru değildir. Hangileri doğrudur diyor. Sadece Alp diyoruz. Şimdi bir karaktere ait zıt özelliklerden baskın olan tespit edilmek isteniyor. Bunun için çaprazlanacak ata bireylerin genotipi aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Şimdi baskın olan tespit edilmek isteniyorsa arkadaşlar ne yaparsınız? Mesela bunu kullanamazsınız. Pardon. Evet, bunu kullanamazsınız. Neden? Zaten orada çekinik bir özellik yok. Bu çaprazlamayı yaptığınızda zaten bütün genler ne olacaktır? Baskın olarak bizim karşımıza çıkacaktır. Burada da tamamı çekinik zaten. Yine bu çaprazlamayı yaptığınızda tek bir sonuç elde edeceksiniz. Burada da tek bir sonuç elde edeceksiniz arkadaşlar. Yani burada da tek bir sonuç elde edeceksiniz. Çünkü bakın mesela bu bezelyelerde ne olsun?
Uzun boylu bezelyeye, kısa boylu bezelye. Şimdi bu bezelye de uzun, bu bezelye de uzun. Çünkü uzun boy baskın bir özelliktir. Her ne kadar burada kısa boy geni olsa da bakın, burada sonuçta hiçbir şekilde kısa boyluluk geni çıkmayacaktır. Burada da kısa boylu bezelye oluşmayacaktır. Burada oluşan bezelyelerin tamamı kısa boylu olacaktır. Ama buraya baktığımızda şimdi siz uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelyeyi çaprazladığınızda, yani uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelye tozlaştırıldığında sonuçların tamamı ne olacaktır? Uzun boylu bezelye olacaktır. Yani kısa boylu bezelye her ne kadar atalardan biri kısa boylu olsa da arkadaşlar fenotipte ne yapamayacaktır? Bu kendini gösteremeyecektir. O yüzden siz şöyle dersiniz. Demek ki kısa boylu bezelye kendini gösteremiyorsa kardeşim, uzun boylu bezelyenin yanında kısa boylu bezelye kendini sonuçlarda gösteremiyorsa o zaman dersiniz bu özellik, yani uzun boyluluk özelliği bezelyelerde kısa boyluluğa göre baskındır dersiniz. O yüzden burada C şıkkındaki çaprazlamayı yaptığınızda hangisinin baskın olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi burada taralı olan bireyler hasta olan bireyler. Dikkat ediyorsanız özellikle hangilerinde hastalık ortaya çıkmış? Bakın şimdi burada şu anlama geliyor. 1 ve 2, 1 ve 2 arkadaşlar normalde burada işte 3 tane çocuğa sahip oluyorlar. 1 ve 2'nin 3 tane çocuğu oluyor. Bu dişi bir çocuk, bu erkek bir çocuk ve hasta bunlar. Şimdi bakın 1 ve 2 taralı olmamasına rağmen, yani hasta olmamasına rağmen 1 ve 2'nin çocuklarında hasta bireylerin gözükmesinin en önemli sebebi arkadaşlar 1 ve 2'nin kesinlikle taşıyıcı olmasıdır. Mesela bu hastalık küçük R harfiyle taşındığını düşünelim. Bakın büyük R, küçük R. 1 ve 2 her ne kadar sağlam gibi gözükse de genlerinde hastalıklı gen taşıyorlar ki her ikisinin de küçük r, küçük r verme durumu var ki nitekim de vermişler. Bakın bu bireyle bu birey ne olmuş? Hastalıklı birey olmuş. Peki hocam bu taşıyıcı mı? Ha, taşıyıcı olma ihtimali var ama kesinlikle taşıyıcıdır diyemeyiz arkadaşlar. Taşıyıcı olma ihtimali vardır ama 3'e kesinlikle taşıyıcıdır diyemeyiz. O yüzden şıklarda 3 gördüğünüzde eleyebilirsiniz. 1 ve 2 kesinlikle taşıyıcıdır. 1 ve 2 kesinlikle olması gerekir. Sonra devam edelim. Bakın 4 numara arkadaşlar. Burada 4 numara sağlam mı taşıyıcı mı? 4 numarada bakın taşıyıcı olmasaydı eğer, mesela şimdi bu küçük r küçük r, bakın hasta olduğu için küçük r küçük r. Burada eğer 4 numara taşıyıcı olmasaydı zaten 4 ile bu hastalıklı birey evlendiğinde, isterseniz buna hani normalde olmayan bir rakam verelim. 7 numaralı birey diyelim isterseniz buna. 4 ile 7 numaralı birey evlendiğinde bunların çocuklarının hastalıklı olma durumu ortaya çıkmış. Bakın burada iki tane kız çocuğu hastalıklı olmuş. O zaman 4 numaradaki bireyin kesinlikle taşıyıcı olması lazım ki hastalıklı çocuğa sahip olsun. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Bunlar kesinlikle bakın 4 numarada kesinlikle taşıyıcıdır. Taşıyıcı olmak zorundadır. Ha 5 ile 6, 5 ile 6 da taşıyıcıdır. Neden? Bakın gördüğünüz gibi bunların annelerinden kesinlikle gelecek gen küçük R'dir. Kesinlikle küçük R aldıkları için 5 ve 6 numaralı bireylerin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Taşıyıcı olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Evet. Hemen kısaca 10 tane soru çözdük arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey olursa bana tekrar sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar.